Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Türkiye'nin can dostu, kardeşi, birliği, dirliği, her şeyiyle kenetli olan, evet kenetli olan Pakistan, İran'da yine buldu bulacağını. Şerif dişlerini sıktı. Bu resimde ne var? Lütfen çayınızı ve kahvenizi alın. Lütfen bu resimde ne olduğuna iyi bakın. Şimdi açıklayacağım ama bu yayından ayrılmayın. Her şey benim bir gün iki gün önce söylediğim sözleri haklı çıkarıyor. Şimdi o göreceğiniz ve şaşıracağınız durum birazdan ortaya çıkacak. Evet, dikkatle şu anda gösteriyorum. Nasıl bir tokat atmış Pakistan'a İran, atmak istemiş diyelim. Çok ayıp ettin İran. Çok ayıp ettin İran. Pakistan liderinin şimdi birazdan görüntüsünü getireceğim ekranlara. Sinirden dişlerini sıkıyor. Pakistan Başbakanı Hamaney'e sinirinden dişlerini sıkıyor. İran yine yaptı yapacağını ve bu yaptığıyla aslında büyümedi, daha da küçüldü. Şimdi görüntülerde baktığınızda Sayın Şahbaz'ın ayaklarında hiçbir şey yok. Terlik yok. Hiçbir şekilde ayakkabı yok, terlik yok, hiçbir şey yok ayaklarında. Ama baktığınızda şu anda gördüğünüz şekilde İran'da evet terlik almış Pezeşkiyan. Evet, Pezeşkiyan terliğini giymiş ve ev ortamında veya bir halı ortamında gördüğünüz gibi ayakkabıyla girilmiyor oraya ama ayağına bir terlik dahi uzatılmamış. Korumalar önce gider, terlikleri kontrol eder, her şeye bakılır ama ne yazık ki Sayın Şerif'in ayaklarında terlik bile yok. Sana bizden hayır yok diyor İran Pakistan'a. Ama tabii ki Sayın Şerif oturuş düzenine baktığınızda sol kolunun el bileğinin olduğu kısma ne yapıyor? Avuçlarını geçiriyor, kenetli bir şekilde yani cevabını vermeye çalışıyor. Gerçekten sıkıcı ve bir o kadar hoyratça bir karşılama. Şimdi beni çok daha iyi anlayacaksınız. Böyle düşmanlık görmedim. Sizden gelen hayır gelmez olsun. Sizin niyetinizi iyi biliyorum diyor. Şu bakışlar her şeyi anlatıyor. Hamaney'in ve İran'ın ne olduğunu dünyaya anlatıyor değerli izleyenler. Şimdi İran'ın neler yaptığını anlamanız için görüntüler getireceğim. Ama şuna emin olun. İran Hindistan'la ittifakını ilan etti. Sayın Şerif biliyor bunu ama Daha fazla zarar vermesin. Gidelim, niyetini ölçelim, bir yoklayalım diye gitti. İran'ın ne olduğunu bilmiyor mu? Biliyor tabii ki ama yoklamak istedi ve yokladı, karşılığında gördükleri. Azerbaycan sefirliğine yapılan saldırıyı hatırlayanınız var mı? Var. Çoğunuz hatırlıyorsunuz, inanıyorum. Sefirliğe devlet eliyle ve orayı korumakla yükümlü polisin de saldırganla selamlaşması üzerine başladı. İran devleti Azerbaycan Büyükelçiliğine intihar saldırısı düzenletti. Yani burada şuydu aslında. Orada bir nevi kendi adamını da öldürtecekti. Kendi adamı ölmedi ama orada personelleri şehit etti. Ama bunun sonucunda güle oynaya o şahsı göstermelik tutukladılar. Yani Şerif'e olan kini gördüğünüzde Azerbaycan'a olan kini göreceksiniz. Şerif'e yapılan küstahlığı görünce tabii ki bir taraftan bir taraftan Türkiye'ye İran'ın yaptıklarını göreceksiniz. P J A K'ı, yani P K K'nın İran kolunu nasıl desteklediğini söylememize gerek var mı? Ne kadar İHA ve kamikaze varsa P J A K, oradaki Talabani'nin oğlu bu falan Talabani sayesinde verdirdi. Yüzü sirke satıyor İran tarafının. Bir taraftan Şerif bu İran'dan hayır gelmez düşüncesinde. Ama ne olursa olsun teyakkuzu bırakmamak ve olan her şeyi göz önünde bulundurmak gerekiyor. İran on, on rahatsızlık verecek ve on tane ihanet adımı yapacaksa bu ziyarette bu üçe indirilmeye çalışılıyor. Yani Hindistan'ın en büyük ortağı şu anda İran. Hem ticaret yollarından tutun, Ermenistan, Hindistan ve özellikle İran üçlüsünün Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye üçlüsüne alternatif bir e, durum oluşturduğu aşikar. Ama bu görüntülere baktığınızda Hamaney'in ayağında terlik var. Kendi e, Cumhurbaşkanlarının ayağında terlik var. Ama Şerif'in ayağına terlik bile uzatmamışlar. Yani sana bizden kedi bile yok diyorlar. Sana bizden hayır yok diyorlar. Sana bizden hiçbir şey yok. Pakistan can dostumuz demek istiyorlar. Onların bu adımlarına karşılık tabii ki bizlerin de yanıtları olacak. Evet değerli izleyenler, Hakan Fidan'ın gelişine bakın. Putin'le görüşme yapacağı zaman Hakan Fidan geriye doğru çekiliyor. Evet dikkat edin, bu neden? Vücut diliyle karşı, evet karşıdaki devlet yetkilisinin kendisinin koluna ve omzuna hareketler yapamaması için. Diplomatlık dilde bu bir daha güçlü ve temkinli bir geliş açısı. Evet, iyi bakın değerli izleyenler. İyi bakın.
Çok daha net göreceksiniz. Evet, Putin ve Fidan görüştü. Putin Fidan'ı bir devlet başkanı gibi karşıladı. Bu görüntüyü görünce Osmanlı padişahlarının vezir azamları Avrupa'da aynı kral gibi karşılanırdı. Yani bizim vezir azamımıza denk gözükürlerdi. Evet, Hakan Fidan büyük bir devlet adamı ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımıza evet şu anda onu temsilen orada ama güzel temsil ediyor. Gerçekten güzel görüntüler. Bakın bir anda kalem gibi oldu ve bu duruş ve her şey çok net ortada. Putin Hakan Fidan'ın dik duruşuna ve gerçekten duruşunu ve e, milli hassasiyete verdiği önemi önemsiyor ve saygı duyuyor. Şu anda kuzu gibi oldu Putin. Evet, gördüğünüz gibi görüntüler bunun göstergesi. Putin, Lavrov bir tarafta, Fidan ve tercümanı bir tarafta. Gerçekten önemli ve mühim bir görüşme gerçekten. Putin ve Hakan Fidan karşı karşıya oturuyor. Gördüğünüz gibi karşı karşıyalar ve mütekabiliyet görülüyor burada. Ama şu bir gerçek ki bundan sonraki süreçte gerçekten Türkiye ve Rusya arasında da Suriye'de yeni denklemler oluşabilir. Yani oraya harekat yapacağız. Her ne kadar Rusya dışlansa da Suriye'de yine bir nüfuzu olan, hala Himeym'de bulunan ve belli noktaları hala tutan bir devlet. Yani Türkiye burada hem Libya'yı hem Suriye'yi konuşuyor. Suriye'ye olası bir harekat kapıda gibi P K K ve P Y D flörtünü sahada bitirmek isteyen Türkiye'nin Hakan Fidan'la Rusya'da yepyeni bir plan prodüksiyonu ortaya koyduğu da gerçek. Rusya ile muhalefet ve Rusya ile görüşmeden bu bölgeye girmenin sakıncaları da görülüyor. Artık bu bölgede Türkiye kazan kazan prensibini gösterecek ve Suriye'de olan bu durumu, yani harekat durumumuzun ciddiyetini muhataplarına aktaracak. Ve kararlılığımızı gördük değil mi? Çünkü üç yüz P K K'lının P Y D ile görüşmek için Suriye'nin kuzeyindeki, e, P Y D bölgesine ve orada, e, Suriye Milli Ordusu'yla savaşmak için geldiği bilgileri çok net bilgiler. Bölgede böyle bir durum söz konusu. Şimdi görüntülere bakarsanız Macron'un yaşadığı duruma da değinmeden geçmeyelim. Herkesten bir ses geliyor. Ama kapı açılınca böyle bir tokatın inmesi Macron'a neden acaba? Macron ve eşi arasında neler var? Ukrayna'da trende, trende özellikle elleriyle sakladıkları şeyin kokain olduğu bildirilmişti. Zelenski tarafından verildiği bildirilmişti. Ama başka bir şey daha, özellikle bir öğretmeniydi şu anda evlendiği Lady ama bir şekilde yıllardır da eşi ve aralarında yirmi iki yaş fark var ve şu anda ondan tokat yiyor. Hem de kapılar açılınca. Bu aslında Macron'un popülaritesini, yani E, oradaki saygınlığını, devlet adamı kimliğini düşürmek için yapılan bir komplo bu. Yani şunu söylemek istiyorum. Macron'un burada yaşanan gelişmeler ve bu yaşanan gelişmelerde tabii ki durumlar önemli. Özellikle uçağın açan görevlilerden bayanın böyle bir tokat sonrası bu olaya şahit olmadığını anlatmak adına hemen oradan sıvışmaya çalışmasını görün hele. Evet, şu anda bakın tokadı görüyor bayan. Hemen hemen şu anda ayrılıyor. Gördüğünüz gibi evet, tokattan sonra hemen ayrılıyor. Bak gördünüz. Yani demek istediğim orada geçen diyaloglar, Macron'un eşinden kameralar önünde böyle bir tokat yemesi gerçekten ciddi bir şey. Yani eşinin sayesinde buralara geldiği, eşinin aslında Fransa'yı yöneten olduğu yönündeki iddiaları da güçlendirir nitelikte. Ama demek ki çok dominanttı ve Fransa'nın birçok politikasını o yönlendirdi. Yani eşi yönlendirdi. Alenen böyle itibarsızlık adımı eşinin artık seni ben getirdim, seni indirmeyi de bilirim mesajımı. Sadece bunu diyebilirim. Aile içi mesaj veya başka bir şeyler olabilir. Ama eşinin özellikle kendisini aldattığı yönünde beyanlar da söyleyen oluyor. Ama bunlar hiçbiri şu anda kapılar açılır açılmaz bunun yapılmasının nedeni değil gibi. Yani burada bir projeydi belki Macron. O bayanla evlenecek ve buralara gelecekti. Onun misyonunu biliyorsunuz zaten eşinin. Yani bundan sonraki süreçte böyle evrildi. Macron'a atılan tokat dünya gündeminde manşetlere ve T V konularında, haber bültenlerinde, ana haber bültenlerinde konu oldu. Allah hiçbir devlet başkanını bu duruma düşürmesin. Gerçekten eşinden şiddet gören bir koca unvanı ama ülkeyi tabii ki ayakta tutmak için uğraşan güçlü bir lider olmak isteyen ve Napolyon olmak isteyen bir şahıs bir anda eşinden tokat yiyor. Ve tabii ki bu durum karşısında dışarıda kameralarında bu durumu gösterdiğinin farkında. Yani üzücü bir durum Macron için. Eşinden tokat yemesi ve buna bütün dünyanın şahit olması aslında eşinin demin de dediğim gibi seni ben getirdim, benim misyonum getirdi, indirmeyi de bilirim mesajı. Macron birileri tarafından artık gitsin mi isteniyor? Macron'a bakıyorsunuz. Eşinin yüzü sirke satıyor. Zaten yaşlıca kadın. Ama Macron şu anda öyle bir sinirlenmiş ki zor duruyor yerinde. Yani zor duruyor ve öfkeli. Haklı mı? Haklı. Çünkü kameralar önünde böyle bir harekete düçar oldu. Eşinin yaptıkları bundan sonraki süreçte neyin ne olduğunu gösteriyor. Keşke Macron da eşinin peruklu saçını çekseydi. Evet, peruğu çıksaydı diyoruz. Yani demek istediğim, bakın yumruğa bakın. Macron yumruğunu sıkmış. Sol yumruğunu sıkmış vaziyette. Yani öfkesini, kızgınlığını bir şekilde, evet bir şekilde dizginlemeye çalışıyor. Sıktığı yumruğundan görebilirsiniz. Demek ki bunlar evde epey bir kavgalı durumları var. Bu da dünya kamuoyunun çokça dile getirilen olaylarından. Hafter şovunu yapmış Bingazi'de. Güçlendirilen, Birleşik Arap Emirlikleri'nin açtığı güçlü kaynaklarla güçlendirilen Doğu Libya'daki ordu gövde gösterisi yaptı. İç karışıklıkla boğuşan, devamlı bu sıkıntıları yaşayan batıdaki hükümet, Dibeybe'nin istifasını isteyen gruplar ve zayıflayan batıdaki hükümetin anlayışına, otoritesine hükmetmek isteyen Hafter, helikopterler, tanklar, toplar, obüslerle bir gövde gösterisi icra etti. Evet, gördüğünüz gibi bu gövde gösterisi burada çeşitli silahlar, çeşitli stratejide ve teknolojide silahlar söz konusu. Yani Türkiye ile Hafter'de görüşmeye başladı ama hiçbir şeyi şu anda batıdaki ortaklarımız kadar garanti göremeyiz. Her ne kadar Hafter'le görüşsek de yıllardır bir ortaklığımızın olduğu batıdaki biz yanlısı durumun devam etmesi çok önemli. Hafter'in nereye evrileceği, nasıl davranacağı, kimlerle olacağı gerçekten belli olmayan karanlık bir isim. Bu yüzden bir şeyler yapmalıyız. Trablus'u kaderine terk edemeyiz. Trablus'u asla ve asla kendi kaderiyle baş başa bırakamayız. Yani bütün bunlar önemli. Kendi kuvvetleri teçhiz eden, güçlü bir şekilde hazırlanan, asıl devlet otoritesinin kendisini yapacağını iddia eden Hafter'in ve oğlunun şu andaki şovu tamamen bu bölgede Türkiye karşıtı bir denklem oluşmasına yol açabilir. Çünkü onları besleyenler, yani para veren emir verir derler. Yani burada bu organizasyonu ve bu kuvvetlerin oluşmasını bu kadar aracı ve gereci oraya tahsis edenler tabii ki bunu sağlayacaklar. Kimse bana Hafter güzellemesi yapmasın. Türkiye muhtemelen orada dirliği ve birliği daim etmek için Hafter'le görüştü. Ama batıdaki egemenliğimiz bizim kırmızı çizgimiz. Batıdaki özgürlüğümüz, yani Türkiye'nin oradaki hakimiyeti kırmızı çizgimiz. Bu yüzden de tabii ki diyoruz ki her şeyi dikkatle takip eden bir Türkiye var. Bölgede tabii ki bu tansiyon yükseldi ama her şeyi dikkatle takip ederek çıkarlarını ve yapacaklarını, bölgedeki durumu dikkatle takip eden bir Türkiye var. Evet değerli izleyenlerim, yayınlarım devam edecek. Bu güzel yayınları izlemek için beni izlemeye devam edin. Dünyadaki tüm gelişmeleri sade bir dille ve akıcı bir üslupla çayınız ve kahvenizle izleyeceğiniz güzel bir yayın. Sizin sesiniz, hissettiğiniz şekilde size seslenen kardeşiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlık, esenlik ve bütün güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.